去山上去哎呀面包咱们没拿 karşıdaki işte yamaca oyulmuş bu tepelerin aslında bu boşlukların güvercinleri özellikle burada beslemek için yapılmış yer. Çünkü biliyorsunuz aslında zamanında güvercinler insanlar için çok önemli. Zamanında teknoloji yokken haberleşme aracı olarak güvercinler kullanılıyor. Tabi güvercinin e, pisliğinden özellikle bizim dışkısından en doğal gübre aslında içerisindeki asitten dolayı ve aynı zamanda bu duvar boyamaları bizim freskleriğimiz işte bu yapıların kiliseden içerisinde yapılan bu duvar boyamalarının işte özellikle duvara tutturmakta bir nevi güvercin yumurtasının ak kısmı yapıştırıcı görevini görmüş. İnsanlar burayı seviyor özellikle göstermek istiyoruz. Aslında burası yaz sezonu olsa şu an çok uygun değil. Yaz sezonu olsa Uçsar'la gö göreme arasındaki bir bağlantı türevleri bağlantı vadisidir. Tam 4 kilometre boyunca zaten burada da yazıyor tanıtım olarak güvercinlik Vadisi 4 kilometre Gerçekten güzel bir yürüyüş parkuru.